Yepyeni bir videoyla daha merhaba sevgili dostlar. Bugünkü inceleme konumuz Hakii'nin Time modelli kablosuz kulaklıkları olacak. Tam bir müzik canavarı olduğunu söyleyebilirim. Fiyatına göre içerisinde yok yok ne varsa atmışlar. Teknolojik olarak, donanımsal olarak ve tasarım olarak gerçekten mükemmel bir seviyede olduğunu bu kulaklıkların söyleyebilirim. Dilerseniz daha fazla tüyo detay vermeyeyim video başında sizlere. Kutu detaylarıyla, kutu açılışıyla gelin Hakii Time'ı inceleyelim. En sevdiğim ana geldik sevgili dostlar. Hemen şöyle güzel bir kutu açılışımızı yapalım. Renklendirmemizde yine Teknoloji Kampüsü'nün renkleriyle masamızı donattık. Çok güzel bu arada bir kutu yapısı olduğunu söyleyebilirim. Hiçbir masraftan kaçınmamışlar. Arka tarafta da önemli teknik detaylara yer verilen bir yazı bulunuyor. Şuradaki sapı bile oldukça kaliteli. Şöyle ufak ufak çıkaralım. Buradan bir adet garanti belgesi çıkıyor. Hemen bunu kenara bırakıyorum. Siyah benim en sevdiğim renktir abi. Şöyle siyah kutularda nedense böyle premium bir hava her zaman hissetmişimdir. Çok tok, yekpare durduğunu söyleyebilirim. Efsane. Buradaki turuncu tutma sapı da oldukça güzel, göze çarpıcı bir detay. Lime My Sound. Hemen burada kulaklığımızın kendisi çıkıyor. En sevdiğim anlardan biri de şu jelatin sökme işi. Hemen bunu şuradan sökelim. Oy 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 oy. Şurada bile buradaki pinlere temas sağlamaması için, şarjı bitirmemesi için güzel bir korumayla kaplamışlar. Mıknatıslı bir yapıda bu arada direkt kendine doğru çekiyor. Şu kenarda kalsın. Diğer detaylara hemen bakalım. Burada yine güzel bir çanta yapmışlar. Kalite kokuyor ya bu arada hakikaten. Fiyatına göre baktığımda gerçekten çok güzel bir kutulama yapmışlar. Thanks for choosing Hakii. Hadi bakalım. Bunu tabii ki her zamanki gibi çok okumayız. Çantası da böyle naylon poşetten hallice, yani güneşin altına koysanız cayır cayır yanacaktır. Ama tabii ki güzel düşünülmüş şık bir detay, oldukça güzel bir çanta yapısı var. Buradaki poşette de kulak boyutlarınıza göre kulak tıkaçları var büyük ihtimalle. Şöyle hatta hemen bunu açalım. Dökülmeyin. Başka da yok. İki tane üzerinde var. Toplamda 6 adet farklı ölçülerde kulak tıkaçlarımız bulunuyor. Şöyle hemen Şarj kablomuzu da bir çıkartalım. Uzunluğu makul. 20-30 santim arası bir uzunluk olduğunu söyleyebilirim. Bir tarafı geleneksel tip A, diğer tarafı da tip C. Tip C bağlantısı oldukça güzel olmuş. Evimizdeki kablolarla da çok rahat şarj edebiliriz. Artık şöyle bir kulaklıklarımızla baş başa kalalım. Güzel bir marka logosu hemen burada bizleri karşılamış. Oldukça sade bir kutu tasarımı mevcut. Burada da yine pil ömrümüzü gösteren bildirim ledleri bulunuyor. Sanırım şu an güzel yarı bir şarjımız var. Kulaklıklar ne alemde onu merak ediyorum. Şöyle şunları da çıkartayım. Gördüğünüz gibi kulaklıklarımız da şarj oluyor. L ve R olarak da burada hangi kulağımıza hangisini takacağımız yazıyor. Şöyle kulaklıkların bir tasarımına bakmak istiyorum. Şu silikon uçlar gerçekten diğer kulaklıklara göre bir tık daha küçük. Bunu kulakta bir test etmek istiyorum. Büyük ihtimalle çok fazla böyle içe giren bir yapısı yok. Şu an direkt dikkatimi çekti. Kulaklık tasarımı da gerçekten çok hoş. Biraz şarjı da olsun. Güzel de bir teste tabi tutarız. Gerçekten kulaklık yapısı oldukça güzel. Yekpare, çok şık bir görüntüsü mevcut. Eşleşmeyi çok pratik bir şekilde göstereyim sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi Bluetooth'umuz tamamen açık. Kutu açıkken bakalım görecek mi? Onu ben de şu an merak ediyorum. Genelde bu tarz kulaklıklarda kulaklığın bir tanesini dışarı çıkardığımızda hemen aşağıya marka modeli gelmesi gerekiyor. Biraz bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi Hakii Time hemen karşımıza geldi. Şuradan diğerini de çıkartalım. Tamam diyelim. Gördüğümüz gibi sevgili dostlar, bu kadar pratik bir şekilde bağlantıyı tamamen sağlayabiliyoruz. Burada kulaklıkların şarj seviyesini gösteren detay da karşımıza geldi. iPhone'umuz direkt şu an kulaklığımızla çok rahat bir şekilde eşleşti. Hemen burada da yine batarya durumunu gösteren simge karşımıza geldi. Şimdi biraz dilerseniz kulaklığı deneyimleyip sizlere kulaklık hakkında detayları paylaşayım. Evet sevgili dostlar, tamamen kutu detaylarına değindik. Bunun yanında telefonumuzla çok basit eşleştirmeyi sizlerle tamamladık. Dilerseniz gelin bir de Hakii Time'ın mikrofonundan kaydettiğim sesi hep beraber dinleyelim ki mikrofon kalitesine de bu anlamda göz atmış olalım.
Sevgili dostlar, şu an tamamen sesimi Hakii'nin Time modelli kablosuz kulaklığının mikrofonundan duyuyorsunuz. Tamamen ses kalitemiz, tamamen pürüzsüz bir şekilde en ham, en orijinal haliyle sizlerle.
Mikrofon kalitemizi de hep beraber dinledik. Gerçekten fiyatına göre mikrofon kalitesinin de oldukça güzel seviyede olduğunu söyleyebilirim. Dışarı çıktığınızda dışarıdaki sesi kesmiyor. Sert bir rüzgar olsun veya yoğun bir trafikte bir kornalı, çok gürültülü bir ortamda olun. Ufak da olsa mikrofonu dışarıdaki sesleri izole ediyor. Fakat çok da böyle kapsamlı, çok detaylı bir mikrofon performansı beklemeyin ama oldukça gündelik işlemlerinizde, telefon görüşmelerinizde, ufak tefek kapalı ortamda, konferanslarınızda çok güzel işe yarayan da bir mikrofon yapısı olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu videoda kulaklığı değerlendirecek olursam özellikle öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Fiyatına göre bu kulaklığı değerlendirmek gerekiyor. Fiyatının çok iyi bir konumda olduğunu sizlere iletebilirim. Güncel satın alma linkini de yine bu videonun açıklama kısmında da sizler için bırakacağım. Kulaklıkta 10 mm'lik driverların kullanılması ses seviyesini mükemmel bir seviyeye getirmiş. Bu fiyat aralığında bu zamana kadar dinlediğim en yüksek, en tok, en doygun basların şiddeti, ara orta giriş seslerinin çok güzel kulağıma yansıtıldığı ve bunun yanında beni en çok şaşırtan ANC modunun harika bir seviyede olması. Şimdi harika derken aslında fiyatına göre harika diyorum. Tabii ki bir 1500-2000 TL'lik kablosuz kulaklıklarda veya gürültü engelleme modu olan kulaklıklarla kesinlikle mukayese edemeyiz. Belki onların yarısı kadar bir performansı mevcuttur. Tamamen buradaki harikalığım fiyatına göre vermiş olduğu seviyede. Şunu da belirtmek istiyorum. Transparan modunun çok güzel çalıştığını, ANC modunun güzel işler başardığını şuradan yola çıkarak söylüyorum. Hatta şu an tam karşımda bir pervane çalışıyor. Havalarda oldukça sıcak, yaz ayındayız. Hepinizin de bildiği üzere. Gerçekten transparan modda, ANC aktif açık modda, kapalı modda ve transparan modun içerisinde bulunduğu bu geçişlerde o pervane sesinin tamamen kesildiğini söyleyebilirim. Tabii ki çok böyle vurdulu kırdılı dışarıda korna gürültülü seste ANC çok etkin çalışmasa da ufak tefek rüzgardır, gürültüdür, böyle bir uğultudur. Kesinlikle ANC açıkken dış seslerden sizi çok rahat izole ettiğini de söyleyebilirim. Tekrar tekrar ediyorum. Fiyatına göre bunları değerlendiriyorum. Fiyatına göre vermiş olduğu seviye gerçekten oldukça güzel seviyede. 3 saniye basılı tuttuğunuzda mesela ANC'yi aktif hale getiriyor. ANC'yi kapalı duruma getiriyor veya transparan moda tamamen geçiş yapabiliyor. Oldukça pratik bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bu modlara geçiş yaparken herhangi bir geri bildirim bizlere vermiyor. Burada ufak bir eksi verebileceğim durum olabilir ama siz o süre zarfında hangi moda geçiş yaptığını hissedebiliyorsunuz. Direkt kulaklık size kulağınıza bu özellikleri yansıtabiliyor. Ses kalitesine geri dönelim sevgili dostlar. Gerçekten müzik zevki harika seviyede. Baslar, tizler, ara sesler, yüksek sesler, giriş sesleri, orta sesler mükemmel çalışıyor. Bunun yanında Ses eşiği, yani son seviyeye getirdiğinizde seste herhangi bir çatlama, seste herhangi bir bozulma, dağılma asla söz konusu değil. Tamamen ses kalitesi en yüksek veya orta seviyede mükemmel koruduğunu söyleyebilirim. Çok böyle müzik düşkünüyseniz ve kablosuz bir kulaklık arayıp da bütçeniz çok fazla yukarı limitlerde değilse kesinlikle Hakii'nin Time modelini denemenizi tavsiye ederim. Ciddi anlamda parasını fazlasıyla hak eden bir ürün. Tekrar tekrar altını yine çiziyorum. 10 milimetrelik driverlar bu kulaklıkta bizlerin karşısına gelen güzel detaylar arasında. Oyun kalitesine de bir göz attım. Tabii ki bu video kapsamına yer vermedim ama seslerin gecikmesi, tepkimesi çok fazla böyle uzun uzadıya bir süre zarfına yayılmıyor. PUBG Mobile oynadığınızda da tepkimeler oldukça anlık ve hiçbir şekilde fazla bir gecikmeye tabi tutulmadan güzelce bir şekilde de bu kulaklıkta oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Gecikme anlamında da başarılı olduğunu yine belirtebilirim sizlere. Kulaklık hakkında benim sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Benim değinmeyi unuttuğum veya sizlerin merak ettiği herhangi bir soru veya durum varsa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.